Dur bir saniye arkadaşlar. Şunları bir silmem lazım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Bugün VFly oynuyoruz. Bu arada Guild falan filan diyorlar ya, onlar sahte. Ben çünkü hem VFly oynuyorum hem de Minecraft oynuyorum. Şu an bak VFly oynayanlar yeniler VFly oynar diyorlar ya. Minecraft'ları da Guild'ler oynar diyorlar. Ama ben ikisini de oynuyorum. Şimdi ne diyeceksiniz? Tövbe tövbe. Normal diye bir şey yoktur arkadaşlar. Ondan dolayı inanmayın. Ben Çıkın Vampir'i çok seviyorum. Çıkın Vampir'de 3 tane vampir oluyor. Bu arada fotoğrafım bok gibi olmuş. <laughs> Çok çirkin olmuş. Tamam olsun. Hadi Efe'nin gelmesini bekliyorum.
Benimkine baksınlar. Benimkine baksınlar.
Efe'nin saçı bozuk. Bozuk saç.
Ben yapmak istedim.
Elektrik çarpmış saç.
Şaka şaka şaka, öyle bir şey yok.
Saçına elektrik çarpmış orada.
He arkadaşlar arkadaşlar ya, şaka yapıyorum hadi arkadaşlar.
Evet. Sanki saçına elektrik çarpmış gibi bozuk gözüküyor.
Benim yorumlarım 76 olmuş.
Bakarsınız. Bakarsınız şimdi.
Benim yorumlarım 76 olmuş. Hala daha bakmıyorum ya.
76 yorumlar açın. Bu arada VFly güzel bir oyun, oynayabilirsiniz. Tavsiye etmem.
Evet, ben de tavsiye etmem. Çok şiş. Ama küçükler için tavsiye etmem.
Bak saçına elektrik çarpmış. Hadi. Hani yazıyor da benim adım Ege.
O da kapalı yazıyor. Benimki de Efe.
Zaten biliyoruz.
Oyunu başladı. Efe.
Hadi oyuna ne zaman geçeceğiz?
Ya niye vuruyorsunuz? Biriniz oyunu başladı. Evet arkadaşlar.
Dur bir saniye.
Ayrıldılar ikimiz. Zaten birbirlerimizi suçlayabiliyoruz.
Köylüyü seçmeyeceğim. Param artmış. Köylüyü seçmem ben. Uy. Bu arada niye uzaklaştık? Söyleyeyim. Çünkü kimliklerimizi görüp hile yapabiliriz.
Vampirler. İlk kimi öldüreyim? 2 numara. Ben öldürme. Tamam. 2 numara kimi öldüreyim?
İlk 3 bana mı soruyorsun? Ben 3 numarayım. İlk 4 numarayı öldürürüz.
Ben kimi öldüreceğimi biliyorum. Gerek yok. 9 numarayı değil. 10 numarayı değil.
Öldürecek birisi arıyorum.
4 numarayı öldür. 4.
Tamam.
Ben tuzak kuracağım abi.
Kaç numara dedi? 4 numara dedi. 4'ü 4.
6 numara, 6 numara vardı.
Ay çıldırdı.
Sen de mi?
Dur. Arkadaşlar yerde ölü gördüm. Kimin yaptığını bilmiyorum.
Sen yaptın.
<laughs>
Sen yaptın. Bir de 6 numara yaptı.
Ya bir dört.
6 numara yaptı. 6 numara yaptı. Yemin ederim.
Anne gül.
Yemin ederim arkadaşlar. Arkadaşlar buna inanmayın.
Dur bir saniye, ben söyleyemedim ki doğru düzgün. Dur bir saniye.
6 numara mesela.
Biliyorum. Arkadaşlar
6 numara mesela. Bu kadar.
<laughs>
6 numara mesela.
oyunu kardeşim bozdu arkadaşlar.
Ay. Ay. Ay.
Bu arada video çekiyoruz. Kardeşim oyunu bozdu. Ondan dolayı oynamıyorum artık oyun.
Ya.
Arkadaşlar hiçbir şey bilmiyorum.
Kardeşim oyunu bozdu. Kim sana konuş dedi?
Yani siz kime verirseniz ben de ona vereceğim.
Kim sana konuş dedi?
Kime verdiğimi de bilmiyorum. Yani siz çoğunluk kime oy verirse ben de ona.
Bir de ah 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 diye konuşuyorsun.
Bunu izliyorsan bana bak.
Doğru düzgün konuş ya.
Baksana.
Ne vuruyorsun?
Ben açıkçası <laughs>
Bu arada bak 3 tane espri yapacağım.
süper joker de olabilir, bilmiyorum.
Eğer anlarsanız
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum.
bana vuruyor arkadaşlar. Birinci espriyi anladınız.
Yani çoğunluk kime oy verirse ben de ona vereceğim yani.
İkinci espri
6 numara gibi.
Birinci ben bilmiyordum artık söyleyeyim.
yıkanma diyorlar. Neden yıkanma diyorlar? Yıkama.
Değil.
Man.
Ve bu arada 8 numara.
Man. Tık. Barış'ın arkadaşlar.
Aa.
Yıkanma dediğini mantıklı düşünürseniz. Bak. Şakaydı. Bu arada yıkanma sözcüğü boşu boşunaydı.
Şey bilmiyorum, bir şey de görmedim. En son 7 numara mıydı?
Bu arada oradaki şeyleri dinlemeyin.
Heh.
Küfür edebiliyorlar.
7 numara görevini yapıyordu. Ben de kırmızı göreve gidecektim.
Eğer küfür ederlerse
Görev tam bitti.
2 numara da vampirmiş.
Geri döndüm. Yani bir şey bilmiyorum.
Arkadaşlar ben böyle bir oyun oynamam.
oyun bozulduğu için Şerif beni öldürür.
Vallahi bir şey bilmiyorum ben.
Oyun bozulduğu için Şerif beni öldürür.
9 numara, 8 numara Emin.
Bir şey olmaz.
6 numara
Ben bir şey söylemedim. Kardeşim söyledi. <laughs> Ya kardeşim söyle.
Arkadaşlar.
2, 6 numara ve 2, 6 numara ve 2.
Kardeşim oyunu bozuyordur arkadaş.
6 numara ve 2. 6 numara ve 2. 6 numara ve 2. Ya. Köye verdi, köylüye verdi. Yes.
Ya. Ya. Hile. Ha, saymam ben.
Ege. Ege, vampir arkadaşlarına vereceksin.
Arkadaşlar çok kötü bir şey oldu.
Bir de kendine vereceksin, o kadar.
Oyundan çıkıyorum. Neden diye sormayın. Efe oyunu bozdu.
He.
Söylemeyecektim benim sandığım şey.
Tamam.
Tam tekrar oluştu. Şifresin bas zav. Bav. Bav yaz bav. Bav. V. B A V. Yazdın mı?
Ha?
Z A V. Z A V.
Biliyorum, tamam, anladım.
Kıvırcık saçlı.
Kıvırcık saçlı.
Benim neden kıvırcık?
Kıvırcık saçlı Ege.
Bak. Yine mi?
İki numara, sen beni hatırlamıyor musun lan? Hatırlamıyorum.
Bak küfür ediyorlar. Küfür edenlere sakın inanmayın. Bak deyin ki konuşma alanında ha, onlar küfür ettiği için onları suçlayalım bence deyin.
Hiçbir şey seçmeyeceğim.
Köy. Abi ben niye söyledim kimliğimi? Köylü dedim ya.
Sen söyledin ya, ben de söyleyeceğim. Joker.
Evet.
Şaka be, vampirdim ya. Ve seni öldürmeyeceğim.
Niye bu şaka yapıyorsa? Arkadaşlar Efe şaka mı yapıyor? Benim yanıma gel. Ben şu an depodayım. Depoya gel.
Ne?
Depoya gel. Mutfağa gel. Mutfağa, mutfağa.
Tamam. Görevlerimi de yapıyorum arada. Oo, baba.
Aa köylüymüş, görevlerini demiyor. Arada dedi.
Ya. Ya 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 ya.
Dur, oyun oynuyorum ya ben. Yok.
Arkadaşlar Elif beni kovalıyor. Bu arada hiç kimse beni duyamıyor. Sadece arkadaşlarımız siz duyabiliyorsunuz. Çünkü mikrofon bende kapalı. <laughs> Kapıları kim kapattı?
Ama ben de kapalı değil. Lisa.
Nisa.
Aa, güneş girmeyen yere doktor girer.
Doktor girer.
Doktor girmedi. Efe vampirmiş.
He he he.
Çünkü nereden anladım? Nisa vampir dedi ya. Seni mi öldürdü?
6 numara beni öldürdü.
6 numara.
Ben Joker'dim bu arada, yemin ederim. Joker öldü.
Ben 6 numarayı öldürdüm. Hakikaten 6 numaraymış. Aa, 5 numara beni öldürdü. Nisa'dan kaçın arkadaşlar.
Gel. Bir saniye.
Bak Nisa da var. Ege sen neredesin şu an? Hayalet olarak.
Elektrik odasında.
Ben bu aradaki Joker'dim.
Dur.
Gerçekten Joker'im. Yan yanayız, bana bakabilirsin benim kimliğime.
Bakayım.
Hani şöyle bakıyorduk ya, ondan bakabilirsin.
Aa, köylü.
Kanka internetim gidip geliyor, kusura bakmayın.
Hayır. Orada gözüküyoruz, bak bana bak.
Ana kız Şerif mi seçildi? Üf.
Efe Joker'miş arkadaşlar.
Yok bir şey, boş geç.
Ben baktım. Yani üst altı yatıyor ya. Ben baktım bu arada madalyonun sesini duyuyor musunuz? Daha net duyulması için şöyle. Ben bunların üstünde yatıyorum.
Nereden çıkacak orada? Beni bağlı. Burnum sıkacağım biraz.
İşte onlar.
Aa, tamam.
İşte eğer madalyalar böyle sallanırsa deprem olduğunu anlarım arkadaşlar.
Arkadaşlar ben hiçbir şey bilmiyorum. Bu arada 5 numara neden konuşmuyorsun?
Ben de.
Ne konuşmamız? Ben konuşuyorum.
Ben yatağımın üstünde uyuyorum.
Her neyse ben
Madalyaların üstünde yani.
Şerif 6'yı vurmuş herhalde. Vampir kim öldü? Neyse ben bu geçiyorum.
Tabii ki 5 ve 6 öldürüyor. Ben 6'yı öldürdüm, şeriftim. Nasıl anladın? Bu arada hala görevin varsa lütfen görevini yap.
Arkadaşlar ben arka bahçeye doğru gidiyordum.
Efe, Joker olsan bile lütfen görevini yaparsın.
Daha gitmedim. Daha yoldaydım. Zaten o sırada bir numara yani ben hiç kimseden şüphelenmiyorum açıkçası.
Allah'ım ya bir an deprem olsa anlamasak? Allah'ım.
Allah'tan 6 numarayla beraber gezmemiş.
Sen yere bakıyorsun.
Bir de bana diyordu gel beraber gezelim.
Yerden
Ben bu sefer hayır dedim gerçekten, vallahi de billahi de. Yani şu anda hiç kimseden şüphelenmiyorum. Ben boş geçeceğim.
Ben 5'ten çok
Kanka ben olacaktım ya.
5 numara. 5 numara ben oyundan çıkacağım, bay bay.
pis şüpheleniyorum.
Bay bay.
Bu arada benim şerif olduğum yazıyor mu?
Bana ne? Ya bu üçüncü ben olacaktım ya.
Hayır ben de yazmıyorum.
Kim oldu?
Ne?
Çünkü benim çılgın vampir olduğunu biliyorum.
Görünce Emel'in tepkisi.
Aa, Ege beni
Arkadaşlar mutfakta bir şeyler arayalım.
şeydi beni öldürecekken. Ben aman aman aman. Da.
Evet arkadaşlar, sıkıcı olacak ondan dolayı. Ben geçemiyorum ki. Heh. Oyundan çık.
Neden oyundan çıktın?
Çıkamadım ki.
Çıkma zaten, izleriz. Ay izleyemeyiz ya. Oynamak istiyorum. Tamam, bu sefer
Zaten tamam.
Yes yes yes.
Zaten krallar kazandı.
Kaçıncı vampir olmam ya?
kimler kazandı?
Lan?
Bir numara.
Vampirler.
Bir numara.
İyi. Vampirler.
Kanka vampir olmak istiyorsan sürekli vampire tıkla.
Ege'yi hiç kimse çağırmasın, gelmeyecek.
Ben de öyle yapıyorum. Kanka ben dördüncü olmak istiyorum.
Ege dur, oyundan çıktı.
Ben de sürekli
Neden? Kaplumbağa neden? Dersimiz beden. Neden? Salyangoz neden?
Bazı
Gazsı dos de doş de doş neden?
baz baz bav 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 B A V Z Q H. Evet arkadaşlar, devi bu diyordu.
Bu arada doğru düzgün şifre yaz burada.
Arkadaşlar.
Biz şifreyi kursak daha iyi olurdu. Oyunu eşleşmiyor arkadaşlar. Çünkü oyunda dünya bozukluğu var. Arkadaşlarınızı seviyorsanız böyle kalpler bırakabilirsiniz etrafınızda. Ama arkadaşını sevmiyorsanız bak sevmiş gibi trolleyin ama saldıramazsın. Bak hiç belli olmuyor. İsterseniz deneyeyim. Bak şurada şöyle dur, yapamadım. Şurada deneyeyim. Ya
Aldım. Hayır.
bak gördünüz mü? Böyle trolleyebilirsiniz.
Ben erkekleri alacağım.
Emel'in şarkısı. Amına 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 amına.
Hayır Ege'nin.
Numarayı oyunda seçiyorum.
Öyle dedim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2 numarayı mı? Oğlum her yerde melodi şeker yazıyor lan. Derken melodi şekerlere.
Başlayalım.
Çünkü senin dünya melodi şeker. Tövbe tövbe.
O değilim be.
O sırada ben ölmüşüm.
Bu arada bunu kullandım arkadaşlar. Uzun konuşmak için. Bu arada bunu takip etmeyi unutmayın bu noktayı.
Ege sen de
Çok kötü.
Asaf niye şerif çıktı ya?
Arkadaşlar kimler vampir? Görevimi yapayım. Dur. Bütün vampirler burada ya. Değil mi? <laughs> Bu arada vampirler söylesin. Bu arada vampirleri gördüm.
Vampir kalınına basarak oradan şey yapabiliyorsunuz.
Konuşabiliyorsunuz.
Evet. Ama hiç kimse duymuyor.
Ama şeyinizi açmanız lazım. Görev yapıyormuş gibi yapın arkadaşlar. Ve bir tek kişi varsa yanınızda öldürün hemen.
Amin amin amin. Bir elendi yazım açık böyle. Lan sen misin? Ben de fark ettim.
Benim de yazım açık elendi yazısı.
Elendi yazısına.
Eleyebilirim. Hemen eleyip vente girebilirim aslında. Görevi yapıyormuş gibi yapacağım.
Ben bunu yapamadım.
Hemen kazanamayız. Hemen kazanmayacağım.
Basacağım. Lan Feride. Feride. Feride.
Ben elemedim.
<laughs> Bir kişi eledim sadece.
Ben de.
3 numara.
Ben elediğimde bitti.
Aynı anda eledik. Aynı anda, aynı anda. Ben eledim.
1 numara.
Sen çıkacaksın.
Lan bir numara at sen şu 8'e. 8'e atsana. Ama da
Ayağa kalk.
yetmiyorsa nineminle fazla içemez.
Lan niye girdim?
Bir.
Giremiyorum.
2 numara oyundan çık. İki tane ağzından fazla.
Girdim. Banana.
Hadi atsana.
Ben çıkıyorum. Oda yaratıyorum.
Alo.
Bence bu kadar eğlence yeter gibi düşünüyorum ben. <laughs> Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Hoşunuza gitmediyse like atıp abone oluyorsunuz. Bay bay.
Ve bye bye.
Bu arada kimler beni arkadaş eklemiş? Garip garip kişiler beni arkadaş eklemiş. Olsun, bir şey olmaz. Video bitti.
Evet, bir şey olmaz.
Bye bye.